Merhaba arkadaşlar, Şahmeran Tarot kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sevgili Koç burcunun niyetine hem kahve hem tarot açılımımız olacak. Kolektif enerjiye niyet ederek bu açılımı yapıyorum. O yüzden siz ne niyet ederseniz niyetiniz de benim niyetimdir. Her zamanki gibi burada çıkan her şey bir rehberliktir. Kaderinizi şekillendiren yine de sizsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam. Eğer özel açılım yaptırmak isterseniz açıklama kısmındaki WhatsApp numarası üzerinden bize ulaşabilirsiniz. Çok fazla uzatmadan hemen açılıma başlamak istiyorum. Hadi bakalım, niyetlerimizi güzel bir şekilde kalbimizden geçirelim. Ben de ilk olarak tarotla başlayıp, kartlarım dağılmadan tabii, başlayıp fincanımla devam edeceğim. Şunları şöyle alalım. Evet arkadaşlar, dediğim gibi niyetlerinizi güzel bir şekilde kalbinizden geçirin lütfen. Kartlarımın enerjisini doğru ve güzel bir şekilde dağıttıktan sonra kendine bir kartımız attı. Bu direkt böyle burada dursun. Evet arkadaşlar, direkt ilk seriyle başlıyoruz. Aslan Adam'la devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi şu an yeniden bir doğuş enerjisi içerisinde olduğunuzu kartlarım bana söylüyor. Uzun süredir böyle içinizi kemiren bir belirsizlik varmış ama artık yeter deme noktasına gelmişsiniz. Harekete geçme arzunuz çok güçlü. Ama aynı zamanda kalbiniz birazcık yorgun. Yani bir yanınız savaşmak, bir yanınız artık savaşmak falan olmasın da huzur bulmak istiyorum der gibi. Kartlarımın rehberliğine ve dediğine göre yolunuz açık ama önce kendi iç sesinizi susturmanız lazım. Yani sizin için yeniden yapılanma dönemi başlıyor. O yüzden olumlu düşünerekten hayatınıza devam ederseniz güzel sonuçlar ve verimler alacaksınız. Bu hem ilişkilerde hem kariyer hayatınızda bir dönüm noktası olarak görünüyor diyebilirim size. Hemen devam ediyoruz ikinci seri şeklinde. Niyet ederek açıyorum ben tabii ki de içimden ama bazen unutabilirim. Şu anda da mesela bu kartlarımızda kalbimde aslında ne istiyorum der gibi niyet ederek soruyorum. Şöyle kameramın açısına arkadaşlar bakmak istiyorum çünkü alan olarak bir tık Net görünüyor mu diyor. Evet. Şimdi arkadaşlar kalbimde aslında ne istiyorum diye sordum sizin niyetinizde. Kalbimde büyük bir özgürlük isteği var diye cevap verdi kartlarım bana. Birine ya da bir şeye bağlı hissetmekten ziyade kendi kanatlarımla uçmak istiyorum diyor gibisiniz kartlarıma göre. Kalbiniz sevgiye açık ama bu kez fedakarlık değil de denge istiyorsunuz. Beni de sevsin ama ben de kendimi kaybetmeyeyim diyorsunuz. Bu cümle şu aralar sizin ruh rehberiniz gibi olmuş aslında. Eğer bir ilişki içindeyseniz kalbiniz size artık net ol veya karşıdaki kişiye artık net ol der gibi görünüyor. Eğer yalnızsanız kalbiniz beni ben olduğum için kabul edecek biri gelsin ve bu şekilde hayatıma girsin diye dua ediyormuşsunuz gibi görünüyor arkadaşlar. Şimdi de aklındaki kişinin sizinle ilgili ne hissettiğine bir bakalım. Kartlarım ve masam birazcık şey yapıyorlar, savaş veriyorlar kendi aralarında. Ben de düz ve güzel görünmesi için bir mücadele içerisindeyim. <laughs> Yani biz burada savaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin ne hissettiğini sorduğumda o kişi sizi düşündüğünde kalbinde hem bir sızı hem bir özlem görünüyor. Gururu yüzünden adım atmıyor olabilir ama sizin enerjiniz çok net bir şekilde hissediliyor. Bir yanıyla sizin gücünüze hayran, diğer yanıyla da o gücün altında ezilmekten korkuyor bu arkadaşımız. Ya geri dönsem yine kaybolurum diye düşünüyor bu arkadaşımız. Eğer bu kişiyle yollarınız ayrıysa hala bitmemiş bir bağ söz konusu. Yani tamamen iletişim kopmuşsa, ayrılmışsa anlamında yollarınız ayrıysa diyorum. Hala bitmemiş bir bağ söz konusu. Eğer hala iletişim halindeyseniz bu kişi sizden bir işaret bekliyor ama bunu açıkça söyleyemiyor. Yani siz bu işareti verdiğinizde Aşıklar kartıyla birlikte yeniden bir şeylerin alevlenmesi, yeniden bir şeylerin başlaması çok yüksek bir ihtimalle görünüyor. Ama dediğim gibi bu arkadaşımızın da kendine göre korkuları söz konusu. Şimdi kariyer ve maddi konularınızı niyet ederek bu kartlarımı açıyorum. Evet arkadaşlar, siz Koç burcu olarak çalışkanlığınız ve inatçılığınız sizi zafere taşıyacak. Bir süredir emek verdiğiniz bir şeyin karşılığını almaya çok yakınsınız. Yeni bir iş teklifi, belki bir terfi ya da kendi ayaklarınızın üzerinde durmanın gururu, para hanenizde bir kımıldanma, bir hareketlilik başlayacak. Ama dikkat etmeniz gereken şey var. Fazla yük almamalısınız. Yani her şeyi tek başınıza halletmemelisiniz veya her şeyin, her sorumluluğun altında tek başınıza girmemeniz lazım. Kartlarım diyor ki eğer böyle yapmazsan size destek olacak bir kişi, bir ortak veya güçlü bir dostunuz söz konusu.
yakın bir zamanda karşınıza çıkacak ve maddiyat ve kariyer anlamında bu arkadaşımızın ortaklığıyla, onun desteğiyle devam edeceksiniz. Şimdi bir de bakalım bu kaçıncı sorumuzdu? 4 oldu. Şimdi bir de yakın gelecekte sizi ne beklediğini bir soralım. Şimdi arkadaşlar yakın gelecekte sizi neler bekliyor diye sorduğumda kartlarım diyor ki yakın zamanda sizi hem şaşırtacak hem sevindirecek gelişmeler hayatınızda olacak. Bir süredir kapalı duran kapılar aniden açılacak. Bu bir barışma, bir iş fırsatı ya da uzun zamandır beklediğiniz güzel bir haber olabilir. Yani biriyle ayrıysanız bu ayrılık yakın bir gelecekte barışmayla, bir araya gelmeyle sonlanabilir. Bir iş fırsatı bekliyorsanız ya da başvuru yaptıysanız bunun güzel bir şekilde sonucunu alabilirsiniz. Kalbinize bir ferahlama, yüzünüzde bir tebessüm olacak. Yalnız unutmayın, sadece kartlarımın dediğine göre yani sadece sizden istenen şey geçmiş değil de geleceğinizi beslemelisiniz. Yani önünüze bakmalısınız. Çünkü yolunuz açık, önünüz açık. Kaderiniz sizin elinizde. Bir tık geçmişe bakma veya geçmişle ilgilenme durumu söz konusu. Bunu da devre dışı bırakırsanız her şey çok daha güzel olacaktır. Şimdi ruh olarak hayatın, evrenin sizden ne istediğine veya ne yapmanız gerektiğine bir bakalım. İmparatoriçe ve İmparator kartınız aynı seri içerisinde çıktı. Bu çok güzel bir şey. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ruh haliniz veya birlikteliğiniz, genel olarak her şeyiniz bedenen ve ruhen bir uyum içerisinde olduğu ve çok güzel bir ilişki aslında yaşanabilirdi diyor bize. Şimdi kartlarımın enerjisine göre artık geçmişe ait yükleri bırakmalısınız. Kendinizi suçlamayı ya olsaydıları düşünmeyi bırakmalısınız. Her şey olması gerektiği gibi olmuş aslında. Artık yönünüzü ileriye doğru çevirmelisiniz. Sizin için yepyeni bir döngü başlıyor. Ruhsal olarak güçleneceksiniz. Rüyalarınıza ve hislerinize lütfen dikkat edin bu aralar. Çünkü bunlar size yol gösterebilir ve bunların enerjisiyle hayatınızda bir tık bakıp ilerlerseniz daha verimli olacaktır sizin için. Semboller aracılığıyla böyle size rehberlik edilebilir. Örnek veriyorum, görmüş olduğunuz bir işaret veya rüya gün içerisinde "Aa, ben bunu rüyamda görmüştüm" der gibi olacak. O yüzden bunlara dikkat edin. Bu dönemde meditasyon veya doğada vakit geçirmek, dua etmek, yürüyüş yapmak size iyi gelecektir. Dini inancınız her neyse inancınıza göre dua etmek size iyi gelecektir. Şimdi hemen bu kartlarımı kaldırıp Aklınızdaki, kalbinizdeki insanın sizinle ilgili duygu düşüncelerinin ne olduğunu konuşma kartlarımızdan hemen bir öğrenelim. Veya size ne söylemek istiyormuş bu arkadaşımız. Kartlarımı bir araya getiriyorum. Şöyle şuraya bırakıyorum. Tamamen sizin niyetinize soruyorum sevgili arkadaşlar. Aklımdaki kişi benimle ilgili duygu düşünceleri nelerdir ya da bana ne söylemek istersin? Seninle ciddi düşünüyorum dedi bu arkadaşımız. Başlamamış bir ilişki veya ilişki içerisindeyseniz, arkadaşımızın niyetini merak ediyorsanız, bu arkadaşımız özünde ve aslında sizinle ciddi düşündüğünü, sizin düşündüklerinizin aksine daha iyi şeyler düşündüğünü bize söylüyor. Belki yaptığı hareketlerden veya gösteremediği duygulardan, yaklaşımlardan siz farklı şeyler düşünüyor olabilirsiniz. Ama bu arkadaşımızın verdiği karta göre seninle ciddi düşünüyorum dedi. Şimdi bir de ayrı olanlar için dönüş vaktinin ne zaman olduğunu zaman kartlarımızdan bir öğrenelim. Bir kartım kendini atmaya çalıştı. Dediğim gibi beni bilenler bilir. Kendini atan kartları genelde almamaktan yanayım. Çünkü kendi enerjimizle çekmek istiyorum. Şimdi tamamen sizin niyetinize soruyorum. Ayrı olanlar hayatında, yani ayrı olanlardan size şöyle söyleyelim. Aklınızdan, kalbinizden bir niyet geçirin, dileğinizi geçirin ve bunun ne zaman gerçekleşeceğine zaman kartlarımızdan bakalım. Tekrar söylüyorum, sizin niyetinize çekiyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki dileğinizin, isteğinizin ne zaman gerçek olacağına bir bakalım. Hadi kartlarım bana doğru bir zaman, güzel bir enerjiyle bir zaman ver. Bu doğru bir zaman değil dedi bu kartımız. Yani sizin düşündüğünüz, aklınıza geçen bir zaman vardır. Örnek veriyorum, bir ay sonra, 2 ay sonra maksimum hemen olsun diye. O zaman değildir dedi. Yine bize zaman vermemiş oldu. Tekrar bir kart çekmek istiyorum. Yani bu ilk kartımıza göre düşündüğünüz zamanda olmayacak diyor. Beklemeyi bırak diyor. Kartım bazen sinirleniyor. Bana doğru cevaplar vermiyor. Üst üste sorunca da böyle terslik yapıyor. Ama ben inatçıyım. Bakın hala diyor ki beklemeyi bırak diyor. Bıraktığında diyor. Yani artık sorma der gibi bana. Ama onun inatçı olduğu kadar ben de inatçıyım. Gelecek yıl dedi bana. Şimdi gelecek yılın zaten birkaç ay sonra yeni yıla gireceğiz. Yeni yıla girmemizle birlikte bu dileğinizin gerçekleşme ihtimali çok yüksek. Bu dediğim gibi birinin dönmesi veya iş anlamında bir beklenti içerisindeyseniz her niyetiniz neyse cevabımızı bunu verdi. Zaman kartlarım genelde bir tık gergin olurlar. Öncelikle bu kartları verdiler. Arka arkaya seri şeklinde beklemeyi bırak dedi. Ben beklemeyip devam edince bıraktığında dedi. En son gelecek yıl dedi. Niyetiniz, dileğiniz her neyse inşallah gelecek yıl, yani yeni yıla girdiğimiz gibi bu gerçekleşecek. Şimdi şunları da kaldıralım. Hemen kahvemize devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sizden isteğim tekrardan niyetlerinizi doğru ve güzel enerjilerle lütfen kalbinizden geçirin. Ben de niyetiniz niyetimdir diyorum ve fincanınızı açıyorum.
Öncelikle bir göz atalım bakalım fincanımızın içerisinde neler varmış, neler. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben başardım, bunu elde ettim diyeceğiniz günler size çok yakın görünüyor. Fincanımızın hemen üst tarafında çıkmış. Hayat size böyle zorlu yollar açmış ama siz her defasında dimdik durmuşsunuz. Bu dönem elinizi taşın altına koyup alın terinizin karşılığıyla misliyle kazançlarınız olacak. Yani kaybettiğiniz her neyse, bu insan olabilir, mal olabilir. Kendi alın terinizle, yani emeğinizle, samimiyetinizle, kalbinizin temizliğiyle bunun karşılığını misliyle alacaksınız. Bir de burada gökyüzü gibi bir figür çıkmış. Yani gökyüzünün size enerjisi ve mesajı da sen kazandın diye bir silüet, bir işaret söz konusu. Yani sizin kazanacağınız, başaracağınız bir dönem içerisine girmiş bulunuyorsunuz. Kalbinizden geçen iki dileğiniz görünüyor. Birincisi hakkınızda konuşulanlardan kurtulmak. İkincisi ise kendi emeğinizle kazandığınız bir mülk sahibi olmak ya da bir şeyi elde etmek, başarmak veya o insana ulaşmak veya o mülke ulaşmak. Her ikisi de olacak. Birazcık sabır ve birazcık inancınız sonucunda işte şimdi oldu, başardım, kazandım diyeceksiniz arkadaşlar. Burada fincanınızın orta kısımlarında diplere doğru bir yerde bir ışık gibi bir enerji var. Bu yeniden doğuşun ve toparlanmanın sembolü. Yorgunsunuz ama bu yorgunluk tatlı bir yorgunluk olacak. Çünkü sonunda zafer var. Birkaç yerde çıktı. Beklediğiniz bir işiniz varsa büyük bir zaferle, büyük bir olumlu bir sonuçla elde edeceksiniz. Veya beklediğiniz bir insan varsa bunu elde edip bir zaferiniz söz konusu. Dediğim gibi yorgunsunuz ama sonunda zafer var. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yepyeni bir yön çizebilirsiniz. Bir de geçmişte keşke yapsaydım dediğiniz bir konuya bu kez cesaretle yeniden adım atacaksınız. Yani geçmiş zamanda içinizde ukde kalmış, ertelemişsiniz veya yapmamışsınız. Tekrardan önünüze çıkacak ve bu kez bunu güzel bir şekilde, güzel bir cesaretle adım atıp başlayacaksınız. Uzun süredir kalbinizi sıkıştıran bir mesele varmış. Bu iş böyle gitmez dediğiniz bir durum aslında. İşte o bu dönem böyle kökten değişecek. Bazı kişilerle böyle aranıza mesafe koyacaksınız. Bazıları yeniden bazı kişileri yeniden hayatınıza alacaksınız. Yani şu anki hayatınızda olan insanlara ilişki anlamında, arkadaşlık, çevre anlamında, eş dost anlamında bunlarla bir mesafe koyacaksınız. Bir de bazı insanlara, yani geçmişten gelen bazı insanları yeniden hayatınıza alacakmışsınız gibi görünüyor. Kendinizi anlatamadığınız konular var. O konularda çözüme ulaşacak inşallah. Yakın zamanda sizi gururlandıracak bir olay yaşayacaksınız. Burada gördüğüm kadarıyla bir başarı, bir takdir, bir ödül ya da beklediğiniz bir sonuç.
Ne zamandır emek verdiğiniz bir iş var. O iş, yani uzun zamandır emek verdiğiniz bir iş var. Ne zaman bundan vazgeçmediyseniz, yani ne kadar emek verip de sabırla beklediyseniz o kadar size dönüşü iyi olacak. Bu iş nihayet güzel bir şekilde meyvesini verecek gibi görünüyor arkadaşlar. Hanenizde tatlı bir telaş söz konusu. Sanki herkes böyle bir şeyler hazırlıyor. Bir kutlama olabilir, bir taşınma ya da bir yeni başlangıç olabilir. Bir şeyler yani hızlı bir şekilde hızla değişiyor, hızla dönüşüyor. Sizi ileriye doğru atıyor diyebilirim. Para konularında biraz sıkışıklık görünüyor ama bu geçici bir dönem. Bir mucize gibi gelişecek bir para gelecek hanenize. Yani sanki umudunuzu yitirmişken nasıl oldu bu diyeceğiniz bir ferahlık olacak arkadaşlar. Dikkat etmeniz gereken bir şey var ama çevrenizde sizden fazlasını isteyen kişiler olabilir. Kendinizi lütfen kullandırtmayın. Maddi anlamda da kendinizi kullandırtmayın. Çünkü bu kez denge sizden yana olacak. O yüzden o insanlara taviz vermeyin. Maddi manevi kendinizi kullandırtmayın yani. Bir de bir teklif var önünüzde. Geçmişten gelen bir fırsat. Bu kez siz hayır demeyi bileceksiniz ama. Çünkü artık dersinizi aldınız. Aynı kapıdan ikinci kez geçmeyeceksiniz. Hayat size bu defa doğru zamanı gösterecek. Yani bu teklif yeniden birinin barışma isteği olabilir. Şurada çıkmış arkadaşlar ama bu arkadaşımız böyle sanki arkadan tekmeleyip sizi göndermiş. İşten kovulma da olabilir, işten ayrılma da olabilir veya bir insan tarafından terk edilip veya bir ilişki bittiyse, ki ben buradan böyle güzel ayrılma görmüyorum. Bu güzel bitmeyen bu ilişkide tekrardan veya güzel bitmeyen bir iş konusunda tekrardan bir teklif söz konusu. Ama dediğim gibi siz bu teklifi bu kez kabul etmeyeceksiniz. Çünkü akıllanmış bir şekilde, olgunlaşmış bir şekilde ikinci defa ben o kapıdan geçmem diyorsunuz arkadaşlar. Fincanımızın dibinde evle ilgili değişiklikler gündemde, daha huzurlu, doğaya yakın bir yere taşınma düşünceniz var. Sanki nefes alacağım bir yere gideyim, ya işte ben burada nefes alamıyorum, daha ferah bir ortam olsun, daha güneş gören, daha ormanlık gören bir yer olsun der gibi böyle bir dileğiniz, isteğiniz var. Bu değişim size hem maddi ve hem manevi ferahlık getirecek. Yani böyle bir isteğinizi gerçekleştirme ihtimali çok yüksek ama 2026'nın ilk ayları gibi görünüyor. Şu an değil de daha birazcık zaman varmış gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza geçiyoruz. Niyetinizi güzel doğru enerjilerle lütfen kalbinizden geçirin sevgili arkadaşlar.
Dileğiniz çok güzel bir şekilde akıp gitti arkadaşlar. Hatta içinizden geçirdiğiniz her neyse sizin kazanmanız, sizin elde etmenizle bazı insanlar da sevinecek. Bu maddiyatsa insanları da sevindireceksiniz. Bu bir kişinin gelmesi ise sizin yüzünüzün gülmesiyle o insanların da yüzü gülecek gibi görünüyor. Bir de size burada tabakta gördüğüm kadarıyla bir sürpriz mesaj söz konusu. Beklemediğiniz bir kişiden gelecek olan bu haber böyle sizi şaşırtacak. Bu mesaj hem içinizi ısıtacak hem de geçmişle yüzleşme gibi olacak. Birileri böyle size sorumluluk yüklemeye de çalışıyor aynı zamanda ama artık yeter diyeceksiniz, ben kabul edemem diyeceksiniz. Bu defa kendi yükünüzü değil de kendi mutluluğunuzu taşıyacaksınız. Bu gelen mesaja dikkat edin. Geçmişle ilgili bir tık bazı durumlardan dolayı yüzleşmeleriniz olacak. Bu karşılıklı olarak, yani sadece karşıdaki arkadaşımızla yüzleşme, onunla ilgili konular değil de sizin konularınız da açılabilir. Bir mesaj yoluyla birinin tekrardan gelme, barışma isteği söz konusu. Burada bir yol görünmüş arkadaşlar. Hem umutlu hem duygusal bir yol. Bu yol size yeni kapılar açacak ama biraz da kalbinizi yoklayacak. Giden biriyle ilgili hala kapanmamış duygularınız var. Siz unuttuğunuzu sansanız da kalbiniz bir köşede hala onun izini taşıyor. Kalbinizde hala o iz duruyor. O kişi de sizi unutamamış. Bunu belirtmek istiyorum. Hayat yolunuzda bir şekilde yine karşınıza çıkma durumu söz konusu arkadaşlar. Bunu da es geçmeden söylemek istiyorum. Bir de sevgili koçlar, bu dönem kim ne söylerse söylesin, hayatın ipleri artık sizin elinizde olacak. Siz istedikçe başarı gelecek. Siz yoruldukça, siz yürüdükçe yollar size doğru açılacak. Kazanan taraf siz olacaksınız yani. Sadece de niyetinizi, kalbinizi temiz tutup doğru ve samimi adımlarla hayatınıza devam edin derim. Evet arkadaşlar, niyetinize yaptığım kahve ve tarot açılımımız bu kadardı. Umarım size ışık olur, kalbinize iyi gelir. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu benim sizden küçücük bir ricam. Eğer özel bir niyet açılımı istiyorsanız, özel bir niyetiniz varsa kişisel açılımlar için WhatsApp iletişim numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Kalbiniz huzurla dolsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.